EBOB ve EKOK kuralları. Bu videomuzda EBOB ve EKOK'a ait olan üç temel kuralı inceleyeceğiz. Birincisiyle başlayalım. Kural bir. A ve B iki pozitif tam sayı olsun. EBOB ve EKOK kavramları pozitif sayılarla ilgili kavramlardır. Negatiflerle ilgili asla olduğunu düşünmeyelim. iki pozitif tam sayı olsun. İki sayının EBOB ile EKOK'unun çarpımı o iki sayının çarpımına eşittir. Çok önemli bir kuraldır. EBOB A B çarpı EKOK A B eşittir A çarpı B. İki sayının EBOB ile EKOK'unun çarpımı o iki sayının çarpımına eşittir. Test sorularında karşımıza gelmesi muhtemel bir sorudur. Şimdi bir örnek yapalım. İki tam sayının, iki pozitif tam sayının, tam sayının EBOB'u on iki, EKOK'u iki yüz kırk ise, iki yüz kırk ise demeyelim, iki yüz kırktır diyelim. İki pozitif tam sayının EBOB'u on iki, EKOK'u iki yüz kırktır. Bu sayılardan birisi, biri altmış ise diğeri kaçtır? Şimdi bu soruyla karşılaştığımızda hemen bu kural aklımıza gelebilmeli. İki sayının EBOB'la EKOK'unun çarpımı o iki sayının çarpımına eşittir. Bize EBOB verilmiş, EKOK verilmiş ve sayılardan biri verilmiş. Diğeri soruluyor. on iki çarpı iki yüz kırk EBOB ile EKOK'un çarpımı eşittir. Sayılardan biri çarpı diğer bilmediğimiz sayı. Buradan altmışı diğer tarafa bölü olarak geçirirsek x eşittir on iki çarpı iki yüz kırk. Hemen on iki ile iki yüz kırkı çarpmayalım çünkü sadeleştirme gelecek. altmışı bölü olarak geçirdik. Buradaki çarpma durumundaki şey bu tarafa bölü olarak geçer. Sıfırlar birbirini götürdü. altı ile de on ikiyi sadeleştirirsek iki, bir. Çarparsak x eşittir. Yukarıyı çarptığımızda kırk sekiz sonucunu buluruz. Diğer sayı kırk sekizmiş.
Bize bir soruda EBOB verilip, EKOK verilip, sayılardan da birisi verilirse diğeri sorulursa bu kuralı kullanacağız. EBOB, EKOK'la ilgili bu kuralı net bir biçimde bilmeliyiz. Bu kural üç sayı için geçerli değildir. Sadece iki sayı için geçerli olan bir kuraldır. Şimdi ikinci kuralımıza geçelim. En değerli kurallarımızdan birisi geliyor şimdi. Üzerine soru yapılma ihtimali çok yüksek olan kural budur. A ile B aralarında asal olmak üzere, aralarında asallık iki sayıyı bölen ortak olarak yalnızca bir sayısının olma durumudur. Bununla ilgili sıkıntısı olan önce dönüp ona ait videoyu izlerse daha iyi yapmış olur. A ile B aralarında asal olmak üzere. Bunların EBOB'u, A ile B aralarında asalsa bunların EBOB'u, yani ikisinin en büyük ortak böleni, aralarında asal sayıların zaten ortak böleni bir olduğu için onlara aralarında asal diyoruz. EBOB'ları birdir. A ile B aralarında asal ise EBOB'ları birdir. Ekoklarına gelirsek, aralarında asal iki sayının ekokları o iki sayının çarpımına eşittir. Aralarında asal iki sayının EBOB'ları birdir, ekokları ikisinin çarpımına eşittir. Çok önemli bir kuraldır. Şimdi bize sorusu nasıl gelebilir? X ile on beş aralarında asaldır. EBOB x virgül on beş artı EKOK x virgül on beş eşittir yüz yirmi bir ise x kaçtır? Şimdi burada açık bir şekilde soru bize aralarında asallığı söylemiş zaten. X ile on beş aralarında asal. Aralarında asal sayıların EBOB'u birdir. Ekoku ise o iki sayının çarpımına eşittir aralarında asal olduklarında. on beş çarpı x eşittir yüz yirmi bir. Biri karşı tarafa atarız. on beş çarpı x eşittir yüz yirmi. on beşi bölü olarak geçeriz. yüz yirmi bölü on beş. yüz yirmiyi on beşe kenarda bölersek x'i sekiz olarak buluruz.
X ile on beş aralarında asal ise EBOB'ları birdir. Ekokları ikisinin çarpımına eşittir. Aralarında asal sayılarla ilgili bilmemiz gereken çok değerli bir kuraldır bu. EBOB ekok ile arasındaki ilişki. Aralarında asal sayıların EBOB'u birdir. Ekoku ikisinin çarpımıdır. Şimdi bu kuralı da uzatacak değiliz. Üçüncü kuralımıza geçiyoruz. EBOB ekok testlerine başlamadan önce mutlaka bu üç kuralı kafamızda iyice netleştirmiş olmalıyız. Yoksa EBOB ekok konusu zor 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 deyip durur birçok kişi. Kuralını öğrenmeden testi çözmeye kalkışmak yapılacak en büyük hatadır. Şimdi üçüncü kuralımıza gelirsek. A ve B iki pozitif tam sayı olsun. Ve A küçük B olsun. A küçük B. Şimdi burada bilmemiz gereken şey şudur. EBOB genellikle bu iki sayıdan küçüktür. Ama en fazla küçük sayıya eşit olabilir. Buraya not alalım. EBOB genellikle EBOB'u alınan sayılardan küçüktür. Çünkü ikisini bölen sayıyı arıyoruz. Bir şey bir şey bölüyorsa ondan genellikle küçüktür. EBOB genellikle EBOB'u alınan sayılardan küçüktür. EBOB'u alınan sayılardan küçüktür. Peki en fazla kaç olabilir? En fazla EBOB küçük sayıya eşit olabilir. Az sonra bu durumun örneğini vereceğim. Eşit olur. Ekok'a geldiğimizde ise ekok, ekoku alınan sayılardan genellikle büyüktür. Ama en az büyük sayıya eşit olabilir. Ekok genellikle ekoku alınan sayılardan büyüktür. Çünkü ekok kattır. En küçük ortak katı arıyoruz. Bir şeyin katı kendisinden büyüktür. Ekok en az büyük sayıya eşit olur. Büyük sayıya eşit olur.
Peki burada bir şey daha konuşup arkasından sorular ve fikirlere geçeceğiz. İki sayı eşit olursa, A ile B eşit olursa, EBOB A B ile EKOK A B eşit olur. Bu da bilinmesi gereken çok önemli bir nottur. Bir soruda bize derse ki iki sayının EBOB'la EKOK'u birbirine eşit. EBOB'la EKOK'un birbirine eşit olabilmesi tek bir durumda mümkündür. O iki sayı birbirine eşit olursa. Şimdi iki örnekle bu eşitliğin sağlandığını bir görelim. dokuz ile on iki sayısını ele alalım. Bu bir soru değil, örnek olarak düşünelim bunu. Bunların EBOB'unu bulalım. dokuz ve on ikiyi belli bir aralıkla yazıp ikiye böldüm. dokuz, altı. İkisini de bölmediği için herhangi bir işaretleme yapmıyorum. ikiye böldüm. dokuz, üç. İkisini de bölmediği için herhangi bir işaretleme yapmıyorum. üçe böldüm. üç, bir. İkisini de böldüğü için EBOB'ta yer alacak. üçe böldük. bir. EBOB dokuz ile on iki eşittir üç çıktı. EKOK'a geldiğimizde ise dokuz ile on iki bunların hepsinin çarpımı olacak. iki çarpı iki çarpı üç çarpı üç otuz altı. Görüleceği üzere bunları bir eşitsizlik olarak yazacak olursak dokuz, on iki. EBOB bu sayılardan küçük oldu. EBOB küçük. üçe oldu çünkü o. EKOK ise bu sayılardan büyük oldu. otuz altı. Bir de eşit olan durumu görelim. Eşit olabilecekleri durumu. Yani burada kafamıza yerleşmesi gereken şey EKOK sayılardan büyüktür, EBOB sayılardan küçüktür. Bulduğumuz şeylerin nasıl bir davranış içinde olduğu kafamızda yer etmeli. Örnek. altı ile on iki sayısını ele alalım. Buraya geldiğimizde altı ile on ikinin ikiye böldük üç, altı. İkisini de böldü. ikiye böldük üç, üç. İkisini bölmedi. üçe böldük bir, bir. İkisini de böldü.
EBOB altı ile on ikinin EBOB'u iki kere üçten altı. Ekokuna gelirsek altı ile on ikinin iki, iki, üçü çarpınca on iki. İşte bu örnekte de EBOB küçük sayıya eşit çıktı. EBOB eşittir altı oldu ki bu küçük sayıya eşit. EKOK da büyük sayıya eşit oldu. Şimdi buradan şu iyice kafamıza işlemeli. EKOK en az ne olabilir? Büyük sayıya eşit olabilir. O da nasıl bir durumda gerçekleşebilir? Eğer ki bu iki sayı birbirinin katıysa gerçekleşebiliyor. Tabi o kadar detaylı bilmemize gerek yok. Şimdi bu kuralla ilgili şu sorular için yaptık bu kuralı. Şimdi EBOB'u yirmi olan farklı iki doğal sayının toplamı en az kaçtır? EBOB yirmi ise bizim sayılarımızı şöyle düşünmek zorundayız. Farklı iki doğal sayı. Birisi büyük, birisi küçük. Küçük olan, şimdi toplamın en az olmasını istiyoruz. Küçük olanı EBOB'a eşit seçebiliriz. Diğer sayı ise EBOB bizim sayılarımızı bölmeli. yirminin böldüğü ilk sayı yirmidir. yirminin böldüğü ikinci sayı ise kırktır. EBOB yirmi ise EBOB bizim iki sayıyı da bölmesi gerekir. Bu ikisinin toplamı en az yirmi ile kırkın toplamından altmış eder. Eğer bu iki sayının farklı olduğunu söylemeseydi bu ikisini de yirmi yirmi seçip o şekilde soruyu çözebilirdik. EBOB verildiğinde diğer iki doğal sayının toplamı en az kaçtır derse birini EBOB'a eşit, diğerini EBOB'un iki katı olarak alıyoruz. Ekoku yetmiş olan farklı iki doğal sayının toplamı En fazla kaçtır? Şimdi bize ekok verilmiş. Ekok bizim sayılarımızın katı. Ekok sayılarımızdan daha büyük. Sayının biri burada olsun, diğeri burada. Bu sayı bizim sayılarımızın toplamının en fazla olmasını istiyoruz. O zaman bu sayıyı tutabildiğimiz kadar yüksek tutmalıyız. Büyük sayı E B O B'a eşit olabiliyordu. yetmiş bizim ekokumuz sayıların katı olması gerekir. yetmiş yetmişin katıdır. yetmiş sonra neyin katıdır en büyük? Tabii ki kendisinin yarısının. otuz beşin katıdır. Ekok bizim sayılarımızın katı olmalıdır. Bu iki sayının toplamı otuz beş artı yetmişten yüz beş olarak bulunur. Bu bölüm bu şekilde bu bölümle bir tanışmış olunması önemli bu videomuzda. Zamanla buradaki şu düşünce mantığı EBOB EKOK'ta oturacaktır. Şimdi bu video üzerine düşünmek lazım bu kurallar üzerine de tabii ki. Üç kural işledik burada. Bu üç kural EBOB EKOK'taki temel kurallardır. Bunlar dışında ekstra kurallarımız yoktur EBOB EKOK'ta. Bundan sonraki videomuzda EBOB EKOK'la ilgili biraz karışık soru çözeceğiz. Arkasından da EBOB EKOK problemlerini inceleyeceğiz. TEOG'ta yüzde yüz soru gelecek bölümdür EBOB EKOK problemleri. Bu videomuzu burada noktalıyoruz.